Evet arkadaşlar, Cool Kids Gamers'ın yeni bir videosuyla hoş geldiniz. Bu da ilk videom. Evet, ilk videom daha. O yüzden ilk videomda size güzel bir şey göstermek istiyorum. Ben videomu Fraps ile çekiyorum ve size bugün Fraps'ın full sürümünü, yani sınırsız çeken versiyonunu vereceğim. Bu neden Minecraft'ta çekiyorum? Onun sebebini ben de bilmiyorum ama yine e, işte bu yeni açılan kanalımız için bir hayırlı olsun videosu olsun. Yine bir işte e, yani <laughs> konuşamadım. İşte bir sürü serilerimiz olacak. Sadece bilmiyorum yani ne olacak, ne bitecek. Film çekebiliriz. İşte kısa filmler böyle. Survival videoları, serverda takılmacalar falan. Bazen arkadaşları böyle videodan bazı kişileri toplayıp öyle işte mini gamesler oynayabiliriz kendi maplerimizde. Anladınız mı arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, ben e, Fraps'ın full sürümünü alt tarafta vereceğim. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Bu ilk videom, o yüzden konuşamıyorum. Çok salağım. Neyse. Herkese iyi günler. Görüşürüz. Bay bay.